Süper Pıtırcık ve Gülen Park. Adı Süper Pıtırcık'tı. O, tüm dünyanın en mutlu ve en küçük süper kahramanıydı. Süper gücü mü? Her şeyi gülümsetmek ve küçük pozitif değişiklikler yapmaktı. Ama o gün Süper Pıtırcık'ın yüzü biraz asıldı. Parkın üzerinde kocaman, gri, aksi bir bulut asılı duruyordu. Güneşi saklıyor, parktaki her şeyi üzgün ve solgun yapıyordu. "Seni güldüreceğim," dedi Süper Pıtırcık. Hemen buluta en parlak, en güçlü gülümsemesini gönderdi. Ama bulut sadece daha da somurttu. "Bu çok büyük bir bulut," diye fısıldadı. O sırada Cici adında küçük, neşeli bir kuş uçarak yanına geldi. "Cik, cik, Süper Pıtırcık, tek bir gülümse yetmedi mi?" diye sordu. Cici her zaman yardım etmeye hazırdı. Süper Pıtırcık'ın aklına harika bir fikir geldi. Tek bir gülümse yetmez ama kocaman bir sürü gülümse ve küçük iyilikler yeter. "Cici, yardım etmelisin. Güçlerimizi birleştirelim," dedi. İlk olarak Süper Pıtırcık susuzluktan somurtan bir çiçeğin yanına gitti. Ona sulama kabından küçük bir su damlası verdi. Çiçek hemen gülümsedi ve daha parlak oldu. İlk pozitif değişiklik. Tamam. Sonra Cici, yaprakları aşağı sarkmış çok sessiz kalan bir fidanın yanına uçtu. En tatlı ve en neşeli şarkısını söyledi. Fidanın en üst dalı neşeyle sallandı. İkinci pozitif değişiklik. Tamam. Süper Pıtırcık somurtan bir park bankının yanından geçti. Üzerine parlak, kırmızı bir top koydu. Bank, oyun için hazır olduğu için neşeyle gülümsedi. Park yavaşça daha da parlak oluyordu. Cici ve Süper Pıtırcık, parkın her köşesine küçük pozitif değişiklikler ve kocaman gülümsemeler yaydılar. Tüm park, çiçekler, ağaçlar ve banklar şimdi neşeli oldu. Birlikte çalışmak harikaydı. Parkın yaydığı kocaman neşe, aksi buluta ulaştı. Bulut önce homurdandı, sonra koca bir kahkaha attı. Kahkahadan çıkan damlalar mutlu yağmur oldu. Bulut güldü ve uzaklaştı, güneş içeri girdi. Yaşasın işbirliği ve pozitiflik.